İbre bir anda tersine döndü.
Bizlere daralma kalender ol.
Arkadaşlar selamlar, kanalıma videoma hep hoş geldiniz. Yan tarafa doğru gidiyoruz. Derken adam düştü, ben de düştüm ya. Of.
Hislere bir yanda bir yanda gol.
Evet, hemen yan tarafa gitmemiz lazım. Bu arada İbre tersine döndü. İbre tersine dönüyor.
Bizlere
Alabilir miyim bunu? Bu kaleyi alabilir miyim? Hop hop. O pro, baba pro taktikler. Allah.
Bizlere daralma kalender ol.
Senin nerede olduğunu biliyorum. Hop. Hayır yapma. Hayır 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 hayır. Ya İbre tersine dönüyor. Evet, turkuazı nasıl kıracağız? Yatağımızı kırdı. Çok zeki bir arkadaşımıza benziyor kendisi. Hop. Bu taktiği yer mi? Derken. Aa. Oo, mavi de geliyor baba. Buralar kızıştı.
Bizlere daralma kalender ol.
Hayır ya, yapma yapma yapma. Abi mavi turkuazı yer. Ben de mavi yerim burada. Nasıl fikir? Yedi. Buradan turkuazı yeme. Hop. Abi dört koldan tacı. İbre tersine döndü.
Bizlere daralma kalender ol.
Evet, 16'ya 3 dedik. 64 aldık kardeşim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kesinlikle lütfen. Lütfen. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bu sefer bu maçı kazanacağım abi.
Aynen aynen.
İzleyin. Hop.
Aynen aynen.
İbre tersine dönüyor.
Bizlere daralma kalender ol.
İbre tersine döndü. İki tane taş kılıçla oynayacağım. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Yapma. Yeter be.
Bizlere daralma kalender ol. Hislere bir yanda bir yanda gol, bir de itlere pislere çakalda da gol. Terapistlere benzedim randevu.
Bizlere daralma kalender ol. Hislere bir yanda bir yanda gol, bir de itlere pislere çakalda bul. Terapistlere benzedim randevu bul.